Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Rüzgar'la nereye geldik?
Evet. Uçuyor.
Büyük bisiklet parkına geldik. Burada nasıl güzelmiş bak, burada hep yokuş varmış bak, gördün mü Rüzgar? Hop. Yavaş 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 çimlere geldin. Dikkat et, tamam mı? Oh, ne kadar yokuştu gördün mü? Öbür sefer bisiklette getirelim, tamam mı? Hadi yavaş yavaş.
Ben çok, çok korktum.
Evet.
Ananı
Yavaş yavaş yavaş.
ben bakalım.
Yavaş yavaş. Gel.
Şuradan da.
Gel. Gel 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 gel.
Ana.
Işığı yanıyor mu?
Dayan.
Hop.
Dayan.
Yanmıyor mu? Yanıyor ama akşam daha çok yanıyor değil mi? Akşam daha çok yanıyor değil mi?
Yanıyor.
Bak şuraya bak, şu parkurları gördün mü? Hepsini geç hadi. Hepsine çık. Hop, çime geldin. Gel bu tarafa gel gel.
Ayağım, ayağım,
Bu tarafa götürelim gel. Ah.
ayağım, ayağım, ayağım.
Hadi bakalım.
Ama
Hadi kay oradan. Hoppa. Devam et oğlum. Aferin. Yavaş sür de. Düşme. Düşme. Düşme düşme. Gel. Geç. İteli mi? Dur. Ben seni iteleyeyim dur. Hop. Hoppa. Hadi düşersin bak. Gel, orası biraz daha yüksekmiş. Gel şu küçük yerlere gidelim gel. Olur mu? Yavaş. Yavaş düşersin.
Ben çizmiyorum.
Düşmüyor musun? Tamam o zaman dikkat et, tamam mı? Yavaş. Yavaş. Aferin.
Ben
Bu bayağı yüksekmiş Rüzgar, gördün mü?
şöyle yapıyorum, şöyle bu yapıyorum.
Evet.
Biliyor musun baba?
Bayağı yüksekmiş ama.
Şimdi, şimdi
Gördün mü?
bu da kayıyorsun.
Orada kalıyor musun?
Şöyle
Yoruldun mu?
ayağım,
Biraz dinlen istesen.
ayağım.
Olmaz mı?
Şuradan bir
Şu taraf daha iyi değil mi? Bak senin için şu taraf daha iyi Rüzgar. Bak nasıl kayıyor gidiyorlar. Gel seninle şu tarafa gidelim. Bu taraf daha yüksek, bu taraf daha düşük.
Bir yerde
Bu tarafa gidelim.
Ay oraya da.
Ne tarafa babacığım?
Şu yapı ben
Ya hadi oraya gidelim hadi. Hadi oraya gidelim. Hadi oraya gidelim. Bak bura biraz yüksek, sen çıkamıyorsun. Hop, aferin. Aferin. Nasıl, eğlenceli mi Rüzgar? Düştün mü? Hadi şu taraftan gitsin. Gel.
Ben oraya gittik. Yine gittim.
Yavaş. Hadi kay. Hop yavaş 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 düşeceğim. Düşeceğim Rüzgar. Yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş. Geç. Yavaş. Hop. Aferin Rüzgar'a. Hop. Aman yavaş git de düş, düşersin bak. Hı?
Tuttum.
Tuttun mu?
Tuttum.
Tamam babacığım. Aferin Rüzgar'a. Önüne bak, dikkat et. Dikkat et. Bundan sonra buraya gelelim Rüzgar, tamam mı? Burası çok eğlenceliymiş. Ayağın mı acıdı? Hadi devam et.
Hoppa.
Hacım gördün mü? Buna öbür sefer de bisikletini getirelim. Bisikletten sürelim, tamam mı? Rüzgar.
Buna.
Bisikletini getirelim mi?
Evet.
Tamam, bisikletini getirelim, onu sürelim.
Çok eğleniyor. Bak çocuklar çok eğleniyor.
Evet, herkes bisikletini getirmiş. Yavaş. Yavaş. Acıtma ayağını. Aferin Rüzgar'a. Bak bu gördün mü? Oradan gitme istiyorsan. Gel buradan gel.
Düşersin ama bak burası biraz yüksek. Rüzgar. Burası biraz yüksek. Bak. İnebilecek mi?
Ama
İnebilecek mi?
ben benim tam
Hadi in bakalım. Oo, bayağı gittin ama sen.
tek oraya gittim.
Aferin sana.
Sen oraya gidiyorsun zaten.
Tamam.
Allah.
Gördün mü? Ne kadar hızlı sürüyorlar. Gel. Sen de bu tarafa gel. Bu taraftan gitsen. Bu taraftan git. O, orası biraz yüksek. Şu tarafa gel. Gel. Sağa doğru gel istiyorsan.
Ben şuradan gidiyorum. Şuraya.
Ne taraftan?
Buradan gidiyorum.
Hadi git bakalım. Aman düşersin.
Ben gidiyorum. Bakalım şuraya gidiyorum ben.
Gidebilecek misin buradan?
Oh.
Burası biraz yüksek ama bak ben sana söyleyeyim.
Sen de sen dinleyelim.
Düşersin. Hadi düşersen.
Şu topta
Ama düşersin buradan. Buradan inmeyelim. Gel şu ileriden inelim.
topta gitsin.
Düşersin ama.
Topta.
Ben seni tutayım mı? Tutayım öyle inelim. Gel.
Evet.
Gel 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 gel. Gel. Burası yüksek bak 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 gördün mü? Çok dik.
Hoppa.
Hop bak gel.
Topta.
Devam et bakalım. Ah düştü Rüzgar.
Baba şunu ben bu kullanmıyor. Bir şey alayım.
Burada. Nereden gidelim o zaman?
Bir şey alayım, bir şey.
Bisiklet mi alalım?
Evet.
Tamam öbür sefer de bisikleti getirelim tamam mı?
O yok.
Öbür sefer getirelim babacığım.
O yok.
Tamam şimdilik sen bununla idare et. Ondan sonra bisikletini alalım gelelim tamam mı?
Şu.
Hadi sen bununla şimdilik oyna. Öbür sefer de bisiklet getirelim. Sen bisikletini oyna. Hadi gel bakalım. Gel. Hadi, hadi gel.
Gidin var. Gidin var. Oraya yedi yüz var.
Evet.
Gidin. Gidin var ya.
Evet babacığım. Devam et, devam et, devam et. Aferin Rüzgar'a. Sen iyice alıştın ya buraya. Buraya alıştın sen.
Annesin.
Hop. Aferin Rüzgar'a. Artık yetişemiyorum Rüzgar sana. Yetişemiyorum sana. O kadar hızlı gidiyorsun ki.
Buradan gidiyor.
Oradan git.
Şuradan gidiyor.
Evet.
Aa.
Tamam.
Şuradan gidiyorum çok.
Oradan da yukarı çık.
Acıdı. Ayaklarım.
Oradan da yukarı çık. Aferin sana.
Tamam. Tamam.
Senin ayağın ağrıdı mı?
Tamam baba tamam.
Yeter mi babacığım? Tamam, şurayı da çıkalım bitirelim hadi gel. Rüzgar. Rüzgar.
Ben çıkartayım.
Şuradan çık, ondan sonra bitirelim hadi. Hop. Aferin. Yavaş düşersin. Hop düştün, gördün mü?
Çok almış.
<laughs> Tamam. Rüzgar scooter'dan düştü. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Ayaklarım. Görüşürüz. Bye bye.